Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün kartlarımı tanıtacağım. Şöyle bakın. Sağda Cristiano Ronaldo var. Manchester United'da oynuyor. Arkadaşlar ikinci Ronaldo, Cristiano Ronaldo yani Al Nassr'da oynuyor. Sırada Gomis var. Çok seviyorum Gomis'i. Galatasaray'da oynuyor. Pele. Pele'nin hangi takımda oynadığını bilmiyorum. Ama arkadaşlarım hep Pele çok iyi diyor. Ben de öyle düşünüyorum. Sırada Cenk Tosun var. Beşiktaş'ta oynuyor. Cenk Tosun'u zaten bilirsiniz. Gomis gibi Arda Güler'i de çok seviyorum. Fenerbahçe'de oynuyor. Gene Cristiano Ronaldo Real Madrid'de oynuyor. Sırada Mertens var. Mertens'i de çok seviyorum. Galatasaray'da oynuyor. Neymar. Neymar'ı bir daha mı gelmişti Neymar yoksa bu birinci mi? Herhalde birinci. Neymar Paris Saint-Germain'de oynuyor. Sırada Mbappe var. Mbappe'yi bilirsiniz. Paris Saint-Germain'de oynuyor. Ve bu kadardı artık kartlarım. Tabii bazı kartlarım da vardı. Onları tanıtamadım. Şöyle kartlarım vardı. Onları tanıtamadım ama. Şöyle bakın arkadaşlar, dur. Tam net görünmüyor. Şöyle göstereyim size. Ha burada ama daha çok vardı. Onları hiç koymak bile istemedim. Abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.